Adını Türk astronom, meteorolog ve din adamı, aynı zamanda Kandilli Rasathanesi'nin kurucusu Mehmet Fatin Gökmen ya da namı diğer Fatin Hoca'dan alan Fatin Hoca İlkokulu'ndayız. Okul, Beykoz'un denize nazır mahallelerinden biri olan Gümüşsuyu'nda bulunuyor. Temeli 23 Nisan 1954 yılında atılan okul 3 bloktan oluşmakta. A blok olarak adlandırılan ve okulun ilk binası olma özelliğini taşıyan bina 1955 yılının Ekim ayında eğitim öğretime başlamıştır. Tabii ilerleyen zamanlarda okulun ihtiyacı karşılamakta yetersiz kalması üzerine bahçenin arka tarafına ek konteynerler yapılmış, 1986 yılına gelindiğinde ise B blok olarak adlandırılan ikinci blok hizmete açılmıştır. Ortada bulunan iki katlı bina ilk zamanlar lojman olarak hizmet vermiş ancak bugün ana sınıfı ve öğretmenler odası olarak hizmet veriyor. Kapıdan içeri girdiğinizde okul kıyafetleri giydirilmiş iki öğrenci maketi karşılıyor sizi. 561 öğrencisi bulunan okulda 19 derslik, bir konferans salonu ve bir de kütüphane var. Okulda gündüzlü, ikili ve karma eğitim yapılmakta. Merdivenler sadece iniş çıkışı sağlamıyor, bilgi de veriyor. Oldukça ferah koridorlar. Sınıflarsa rengarenk. Ana sınıfı oyuncaklarla dolu. İnsanın tekrar çocuk olası geliyor adeta.
Okulun gurur köşesi kupalar. Duvarlar ünlü Türk düşünür ve büyüklerinin fotoğraflarıyla çevrilmiş. Okul, kendine ve topluma faydalı, geleceğe güvenle bakan, ahlaklı, olumlu düşünen, hayatı hazır, ülkesini uygar, bilimsel, sosyal ve kültürel yönden dünyanın seçkin ülkeleri seviyesine getirecek zeki ve dinamik bireyler yetiştirmek misyonuyla sadece derslerinde başarılı olan değil, yeteneklerini açığa çıkarabilmiş mutlu nesiller yetiştirmeyi hedefliyor. Fatin Hoca İlkokulu'ndaydık. Fikri ve irfanı hür nesiller bu okullardan yetişiyor.